Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sahih hadis maddesini okuyacağız. Sahih hadis ne demek? Sağlam kabul edilmesi için gerekli sıfatları, şartları taşıyan ve dini konularda delil olarak kullanılan hadis ve bu hadisleri toplayan kitap türüne bizler sahih diyoruz ya da sahih hadisler diyoruz. Böyle bir anlamlandırılması var. Sözlükte sıhhatli ve sağlam anlamına gelen sahih kelimesi terim olarak adalet ve zapt sahibi ravilerin kendileri gibi adalet ve zapt sahibi ravilerden muttasıl bir riva, muttasıl bir senetle rivayet ettikleri şaz ve muallel olmayan hadisi ifade eder arkadaşlar. Bu kavramı unutmayalım. Bu kavram önemli bir kavram. Adalet ve zapt sahibi ravilerin kendileri gibi adalet ve zapt sahibi ravilerden muttasıl bir senetle rivayet ettikleri şaz ve muallel olmayan hadisi ifade eder. Sahih kelimesi ceyyid, müstakim, sabit, nebil, salih, mahfuz ile birlikte hadis çeşitleri arasında en üstün derecede bulunan hadisin adı olmuştur. Terim sahihundur, yani sahihtir şeklinde kullanıldığı gibi zaman içerisinde sahih olmamaya işaret etmek üzere la yesihu, lem yesiha, leyse bi sahihin, yani sahih değildir şeklinde de kullanılmaya başlamıştır. Birinci yüzyılın ortalarında, yani altı yüz yirmi üçüncü yüzyılın başları hadis uydurma faaliyetlerinin başlamasından sonra muhaddisler hadislerin sahihlerini sahih olmayanlarından ayırmak için bir yandan senet tetkiki yaparken diğer yandan sağlam hadislere sahih kelimesi veya bu anlama gelen çeşitli ifadelerle işaret etmişlerdir. Tabilerden Rebi bin Heysem'in hadislerin bir kısmını gün ışığı gibi aydınlık olup sıhhatlerinin hemen anlaşıldığını, bir kısmının ise gece karanlığına benzediğini söylemesi, İbrahim en-Nehai'nin İbrahim en-Nehai'nin hadisi dinledikten sonra amel edilecek kısmını, yani sahihini alıp geri kalanını terk edeceğini belirtmesi, sahih hadisi araştırma faaliyetinin birinci yüzyılın ikinci yarısından itibaren başladığını göstermektedir. Süfyan es-Sevri'nin hadisi amel etmek, araştırmak, uydurma olup olmadığını anlamak için aldığını söylemesi, Malik bin Enes'in hadisin sahihi ile sakimini iyi bildiğini ve sadece sahih olanını rivayet ettiğini, Abdullah bin Mübarek'in hadisin sahihini sakiminden ayırmak amacıyla çalışmak gerektiğini ifade etmesi, Abdurrahman bin Mehdi'ye hadislerin sahihini sakiminden nasıl ayırdığı sorulması gibi hususlar, sahih teriminin ikinci yüzyıl boyunca kullanıldığını hicri olarak e, ve sahih hadisleri araştırmaya önem verildiği ortaya koymaktadır. Ancak sahih hadiste bulunması gereken şartlardan ilk defa kim söz etmiştir? Tanıdık bir isim İmam Şafii söz etmiştir.
Buraya bir yıldız atıyorum. Hadisi rivayet eden kişinin dindar ve güvenilir olması, doğrulukla tanınması, rivayet ettiğini iyi bilmesi, hadisin lafızlarında yapılacak değişikliğin sebep olacağı anlam kaymalarını fark edebilmesi, bunun farkına varacak seviyede değilse hadisi lafzıyla rivayet etmesi gerektiğini söylemişti. Ayrıca ravi ezberden rivayet yapıyorsa hafızası sağlam, kitaptan rivayet ediyorsa yazdığını iyi muhafaza eden biri olmalı. Güvenilir ravilerin Hazreti Peygamber'den rivayet ettiklerine muhalefet etmemeli, işitmediği hadisleri naklederek tedlis yapmamalı, kendisinden önceki raviler de aynı şekilde rivayet ederek hadis Resul-i Ekrem'e veya ondan sonraki tabakalara kesintisiz bir biçimde ulaşmalıdır. Haberi vahidin delil sayılabilmesi için gerekli görülen bu şartların lafızları farklı olsa da hadisi sahih kılan şartlarla aynı olduğu yapılan araştırmalarla ortaya konmuştur. üçüncü yüzyılda Abdullah bin Zübeyir el-Humeydi, Zühli, Hattabi hadisin sahih kabul edilebilmesi için senedinin muttasıl, ravilerinin güvenilir olması gerektiğini söylemişler. Yahya bin Ma'in, Ahmet bin Hanbel ve Tirmizi de sahih terimini sıkça kullanmışlardır. Farklı dönemlerde yaşayan alimler sahih hadiste şu beş şartın bulunması gerektiğini ifade etmiştir. Buraya bir yıldız atıyorum. Gerekirse tekrar döndürüp izleyin. Önemli. bir. Raviler adalet sahibi, yani Müslüman, akıl bali, takva ve mürüvvet sahibi olmalıdır. Mürüvvet nedir? Ravinin saygın bir kişiliği bulunması ve kişiliğine zarar verebilecek davranışlardan uzak durması. Hali ve kimliğiyle kimliği bilinmediği için adaleti hakkında söz söylenemeyen kimselerin rivayetleri böylece sahih hadisin dışında tutulmuş olacaktır. Bu birinci maddemiz. İkinci maddemiz, raviler zapt sahibi olmalıdır. Bu nedir? Dalgın olmaması, ezberden rivayet ediyorsa hadisi kusursuz bir şekilde ezberlemesi, kitaptan rivayet ediyorsa kitabını dikkatle yazması, kontrol edip koruması, mana ile rivayet ediyorsa hadis metninde değiştirdiği kelimelerin manalarını iyi bilmesi ve bunları kullanırken hadisin manasında herhangi bir değişikliğe yol açmaması gerekir. Böylece çok hata yapan, unutkan ve dalgın olan kimselerin rivayetleri sahihin dışında kalır. üç. Senet muttasıl olmalıdır. Senedin ilk ravisinden son ravisine kadar herhangi bir yerinde kopukluk bulunmamalıdır. Her ravi kendinden önceki ravi ile buluşup görüşmüş. Dikkat edin, bu buluşup görüşmesi önemli. Bazı raviler arasında iki yüz yıl oluyor. Aynı dönemde yaşamaları mümkün değil. Hadisi ondan almış olmalıdır. Bu şart ile senedi muttasıl olmayan muallak, munkatı, mudal ve müdelles gibi hadis çeşitleri sahihin dışında kalmış olmaktadır. Hadis şaz olmalıdır. Yani güvenilir ravinin kendisinden daha güvenilir raviye muhalif olarak rivayet ettiği hadis şaz olacağı için bu durumda daha güvenilir olan ravinin rivayeti sahih kabul edilir. beş. Hadis muallel olmamalıdır. Muallel ilk bakışta sahih görünmekle birlikte konunun uzmanları tarafından incelendiğinde gizli bir kusuru ve illeti bulunan hadis demektir. Arkadaşlar kavramlara tekrar ediyorum. Dikkat edin bu kavramlara. Not alın. Ee, bu kavramlar işte sınavda sorulan kavramlar. E, muallel illetli, hastalıklı. Şimdi biz bir doktora gittiğimiz zaman, bu örneği her zaman veriyorum. Bir doktora gittiğimiz zaman biz kendi hastalığımızı anlayamıyoruz. Diyoruz ki işte kırgınlığım var vesaire. Ama doktor bizim işte grip mi olduğumuzu, farklı hastalıklar mı olduğumuzu, nezle mi olduğumuzu biliyor. Bu işte sadece işin uzmanları tarafından anlaşılan muallel. Böyle bir hadis kusurunun ortaya çıkmasıyla sahih olma vasfını kaybeder. Bu beş şartın bir hadiste bulunup bulunmadığı hususunda ortaya çıkan görüş ayrılıkları o hadisin sıhhati konusunda da farklı kanaatlere sebep olmaktadır. Zira bazı muhaddislerin adil kabul ettiği bir ravi başka bir muhaddis tarafından cerh edilmişse o ravi üzerindeki görüş ayrılığı rivayet ettiği hadisin sahih veya zayıf kabul edilmesine yol açmaktadır. Hadislerin sıhhati konusundaki görüş ayrılıklarının bir diğer sebebi de değerli dostlar, sıhhat için aranan beş şartın bazı alimler tarafından yeterli bulunmayıp ilave şartlar, ekstra şartlar ileri sürülmesi veya beş şarttan bir kısmının gereksiz görülmesidir. Nitekim Ebu Hanife'nin hadisin kıyasla çelişmesi halinde ravisinin fakih olmasını şart koştuğu nakledilir. Ebu Hanife'nin böyle bir durumu varmış. Mutezile'den Ebu Ali el-Cübbai ile Ebul Hüseyin el-Basri ve Mutezile'ye meylettiği söylenen İbrahim bin İsmail bin Uleyye rivayetle şehadetin aynı şey olduğunu ileri sürerek hadisin adalet ve zapt sahibi en az iki ravisinin bulunması gerektiğini söylemişler ve rivayetinde tek kalan Sika ravinin hadisinin kabul edilemeyeceğini belirtmişlerdir. Hakim en-Nişaburi de Bu yolda bir görüş nakledir. Buhari hadisin sahih olabilmesi için ravilerin mutlaka görüşmüş olmaları gerektiğini şart koşarken Müslim ise aynı dönemde yaşamış olmalarını yeterli bulur. Sahih hadisi senedi muttasıl, ravileri adil olan hadis diye tanımlayan Hattabi bu iki şartı yeterli görmektedir. Abdülkerim bin Muhammed Es-Semani hadisin sahih olması için sika ravilerden rivayet edilmesini yeterli bulmaz. Bunun yanında ravisinin hadis peşinde koşan, ilim meclislerinde çokça hadis dinleyen ve hadis müzakeresiyle tanınan biri olması gerektiğini söyler. Bunların dışında mana ile rivayet eden ravinin hadisin anlamını iyi bilmesi, hadisi rivayet ettikten sonra ona aykırı şekilde amel etmemiş olması gerektiğini ileri sürmüştür. Ancak bu şartları eleştiren hadis alimleri de mevcuttur. Hakim en-Nişaburi sahih hadisleri on sınıfa ayırmakta ve bunlardan beşinin müttefekun aleyh, beşinin muhtelefun fih sahih olduğunu belirtmektedir. Ona göre müttefekun aleyh sahih olanların en üstünü, senedinde yer alan ravilerin her tabakasında güvenilir, en az iki ravi tarafından rivayet edilen hadistir. Daha sonra sırasıyla sahabi ravisi tek olan, güvenilir tabi ravisi tek olan, tabiden sonra tabakalarda sika ravisi bire düşen, ravinin babası ve dedesi yoluyla kendisine ulaşıp sadece bu yolla bilinen hadisler gelir. Muhtelefun fih sahih olanlar ise mürsel hadisler, güvenilir müdelles ravilerin falandan işittim demek suretiyle hadisi duyarak aldığını açıkça belirtmeden rivayet ettikleri hadisler birçok güvenilir ravi tarafından müsned olarak nakledildikleri halde bir sikanın mürsel olarak rivayet ettiği hadisler, hafız olmayan ve hadis konusunda uzman sayılmayan güvenilir kimselerin rivayet ettikleri hadisler ve güvenilir bidat ehlinin rivayet ettikleri hadislerdir. Çok fazla kavram var, kafanız karışabilir. Videoyu yavaş yavaş ve tekrar ede ede izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir başka açıdan sahih hadis, sahih li zatihi, sahih li gayrihi olmak üzere ikiye ayrılır. Sıhhat için gerekli bütün şartların kendisinde toplandığı hadise ne diyoruz? Sahih li zatihi. Adalet vasfına sahip olduğu halde zapt açısından eksikleri bulunan ravinin rivayet ettiği hadis, zaptı tam olan bir başka ravi tarafından rivayet edilip desteklenmek suretiyle sahih derecesine yükselirse buna sahih li gayrihi denir ki bu tür hadisin kaynaklarda pek çok örneği bulunmaktadır. Bakınız bu ifadeye dikkat edin. Sahih li gayrihi, sahih li zatihi. Şu iki ifade önemli.
Mesela Tirmizi tarafından Ebu Kureyb, Abde bin Süleyman, Muhammed bin Amr, Ebu Seleme, Ebu Hureyre Hazreti Peygamber tarikiyle tahriç edilen ümmetime zorluk verecek olmasaydım onlara her namazla birlikte diş fırçalamayı emrederdi, emrederdim mealindeki hadisin senedinde yer alan Muhammed bin Amr'ın hafıza bakımından zayıf olduğunu nakledilmektedir. Bundan dolayı hadis sahih olmaktan çıkıp hasen mertebesine düşmüş. Ancak aynı hadis senetlerinde Muhammed bin Amr'ın yer almadığı adalet ve zapt sahibi ravilerden oluşan birer senetle Buhari ve Müslim tarafından da tahriç edilmiş. Böylece Muhammed bin Amr'ın hata yapmış olma ihtimali ortadan kalkmış ve Tirmizi'nin naklettiği hadis sahih li gayrihi derecesine yükseltilmiştir. Burada sahih li gayrihi'nin ne olduğunu net bir şekilde bizlere koyuyor. Sahih hadisin kitaplarındaki rivayetlerin sıhhat derecesi aynı değildir. Muhaddisler bunları Buhari ve Müslim tarafından rivayet edilmesi esas olarak en güvenilir olandan başlamak üzere yedi dereceye ayırmışlardır. bir. Buhari ve Müslim'in ortaklaşa El Camius sahihlerini aldıkları hadisler, bunlara müttefekun aleyh deniliyor. iki. Buhari'nin yalnız başına rivayet ettiği hadisler. üç. Müslim'in yalnız başına rivayet ettiği hadisler. dört. Kitaplarına almamış olsalar da Buhari ve Müslim'in şartlarına uygun olan hadisler. beş. Yalnız Buhari'nin şartlarına uygun olan hadisler. Yalnız Müslim'in şartlarına uygun olan hadisler. altı. yedi. Buhari ve Müslim'in dışındaki hadis uzmanlarının sahih kabul ettiği hadisler. Sahih hadisin yukarıda sayılan beş şartından ravileri ilgilendiren adalet ve zapt vasıflarının her ravide aynı seviyede bulunması mümkün değildir. Özellikle zapt açısından raviler arasında farklılıklar görülebilir. Zapt yönü itibariyle daha düşük mertebede kalan raviler zayıf derecesine düşmese bile rivayet ettikleri hadisler adalet ve zaptı tam olarak ravilerin hadisleriyle aynı seviyede değildir. Hadis alimleri ravilerin bu yönünü göz önüne alarak senetlerine değerlendirmişler. Adalet ve zapt bakımından en yüksek derecede olan ravilerin meydana getirdiği isnatlara e, Esahhul Esanid adını vererek en sahih hadislerin bu yolla ulaştığını belirtmişlerdir. Yahya bin Ma'in'e göre Ameş, Nehai, Alkame, Abdullah bin Mesud Hazreti Peygamber, Ahmet bin Hanbel'e göre Zühri, Salim bin Abdullah, Abdullah bin Ömer, Ömer bin Hattab, Hazreti Peygamber Buhari'ye göre Malik bin Enes, Nafi, Abdullah bin Ömer, Hazreti Peygamber senediyle gelen rivayetler en sahih hadislerdir. Bunlardan başka ulaştığı sahabiye ve yaygınlaştığı belgeye göre en sahih kabul edilen senetlerde mevcuttur. <clears throat> Hadis alimleri hadisin metninde şaz ve illetin bulunabileceğini dikkate alarak sadece senedin sıhhatini kastederek bir hadis hakkında hadisus sahihun demek yerine sahihul isnat tabirini kullanırlar. Hem senedin hem metnin sahih olduğuna işaret etmek istediklerinde ise haza hadisu sahihun derler. Bu tabir sahihul isnat ifadesinden daha kapsamlıdır. Bir hadis hakkında muhaddislerin esahhu şeyin fil babi keza, bu hususta en sahih budur demeleri o hadisin sahih olduğu anlamına gelmez. Zayıf olması imkanı bulunan bir hadis hakkında bu ifadeyi kullanmakla o konuda en makbul hadisin o hadis olduğu belirtilmiş olur. Hadisçiler, fukaha ve usul alimleri sahih hadisin dini konulara delil olduğunu ve onunla amel etmenin vacip sayıldığı hususunda görüş birliğine varmıştır. Burayı yıldızlamak istiyorum. Böyle bir hadisin ravisinin tek olması, tevatür derecesine ulaşmayan iki veya üç kişi olması arasında fark yoktur. Mütevatir olmayan sahih hadisle itikadi meselelerin ispatı, onunla amel edilmesi konusunda farklı görüşler ortaya atılmıştır. Alimlerin çoğu inanç konularının ancak ayet ve mütevatir hadis gibi kesin bilgi ifade eden delillerle sabit olacağı görüşünü benimsemiş. İbn Hazm ile diğer bazı alimler sahih hadisin de kesin ilim ifade ettiğini ve inanç konularında delil kabul edilerek hükmüyle amel edilmesi gerektiğini söylemişlerdir. Alimlerin görüşü de bu şekilde. Maddenin bu bölümü Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nin iki bin sekiz yılında İstanbul'da basılan otuz beşinci cildinde beş yüz yirmi üç ve beş yüz yirmi beş numaralı sayfalarda yer almıştır. Burada da bibliografyayı görmektesiniz değerli arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.